Bu altına sepet kattım. Bu ülke taş taş. Bu ülkenin taşlarını katmak için. Sonra altına üstüne destere kattık. Kiminin altı, kiminin üstü biçildiği zaman. Bu rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun şahadetini anlatan ve hangi uğurda can verdiği ve kutsal ematle anlatan tam bunda 50 tane tasarım mevzudur. Bu özel olarak yapıldı. Tam 50 tane 48 moda alınacak. Dünyada işi benzeri olmayan bunu gören ölü patlayacaktır. Boynundaki deve işareti de her şey, şey, yol yani yük çeken ve çektiği yükle Yolunu gören deve anlamında Bu da deve boynu Bu ay yıldız bu vatan için Can verenler fazlasıyla yükünü çekiyor Sizin gibi soytarlara ihtiyacımız yok Bizim öz değerlerimizle Oynayıp bizi dinimizden imanımızdan Canımızdan ediyorsunuz ki. Onun anısına bunu yapayım dedim de En son bayrakları kırdılar Buraya giremedim Nasıl gireceksin ya nasıl gireceksin? Geldim. Demin mecliste biraz girdim. Bir iki dakika kaldım. Beynimden vurulmuş doğru. <laughs> Cenab-ı Hak cümlemizin yardımcısı. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet. Bu tasarımı yapsaydım yine de rahatlardım da yapamıyorum. Elim gitmiyor. Gitmiyor. Nasıl gitsin ki? En son mecliste de şer bulaştırdılar ya, şu anda binlerce kişi günahların bedelini bizi yok edecek. Gerçekte salih Müslümanlar olsalar da dostlarını düşmanlarını görür, biz de bu kadar eziyet çekmiştik.